Değerli izleyicilerimiz, Kaman Stadyumundayız. Burada gençlerimiz, küçük golcülerimiz. Burada e, hocam futbol turnuvası mı falan olacak mı burada? Neler düşünüyorsunuz çocuklar hakkında Mehmet hocam, eski kaptanımız?
İleride, ileride olacak, daha yeniyiz. Biraz e, çalışmalarımızı
Seçmelere mi çalıştırıyoruz? Ne yapıyoruz biz burada?
şu an sadece bizim yaptığımız futbol okulu. Futbolcu olmak isteyen de gelir. Sağlıklı, işte spor, sportif faaliyet olsun, e, sağda solda gezmemesi için açtığımız bir futbol okulu bu.
Peki hocam saatlerimiz ne arada burada? Okul tatil oldu.
Saatlerimiz, saatlerimiz normalde biz cumartesi, pazar günleri yapıyoruz.
Bundan sonraki talep daha başvurur.
Ee, bu hafta sonu bayram olduğu için öne çektik. Hafta içerisi yapıyoruz. Normalde cumartesi, pazar haftada iki gün e, grup halinde, yaş grupları halinde ayrı ayrı üç grup halinde çalışıyoruz.
Değerli izleyicilerimiz, benim anladığım burada seçmeler hazırlıyorlar. Yani okul tatil oldu, çocuğum ne gibi e, kurslara gitsin diyorsanız burada bir futbol özel değil mi hocam bura?
Özel, evet.
Özel bir futbol e, kulübü var burada. Burada ileride nasip olursa, çok iyi oynuyorsa seçmelere de zaten e, Mehmet Kaya'yı tanırsınız. Kaman Spor'un eski Alex'i diye adlandırıyoruz. Kendisinin e, Kaman Spor'a birçok e, emekleri var. Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Burada hocam başvuru için neler yapmamız gerekiyor?
Başvuru için sadece bir tane formumuz var. Formu dolduruyoruz. Başka da bir şeyimiz yok.
Formu kime dolduruyoruz burada?
Ee, bizden alıyorlar. Kendileri dolduruyorlar. Tekrar tekrar ben onlardan topluyorum.
Mehmet Kaya'ya gelecekler. Bunun gençlik sporla herhangi bir bağlantısı yok.
Bağ, bağ yok.
Sadece yer veriyor size.
Evet. Aynen. Aynen.
Buradan e, müdürümüze de teşekkürlerimizi sunuyoruz. Hocam sizi tanıyalım.
Adım Tolga, soyadım Aşıroğlu.
Kaman Spor'da siz de oynadınız galiba.
Kaman Spor'da oynadım. E, kaptanlığını falan da yaptım.
Maşallah.
E, uzun zamandır, e, yıllardan beri e, futbolun içerisindeyim. E, en az sekiz yaşından beri e, sahalardayım.
Çok güzel hocam.
sekiz yaşından beri bu işin içindeyim.
Burada çocuklara neler katabiliriz?
Çocuklara burada bizim öncelik,
Taktiklerinizi verecek misiniz öncelikle Mehmet hocam?
Biz,
Tolga hocam.
bizim buradaki öncelik amacımız e, Kaman'daki gençler e, futbol anlamında bir şeylerden yararlansın istedik.
biz şimdi burada
Faydalansın istedik. Onların gelişimi açısından e, güzel bir şeyler yapalım istedik. E, katılımları e, çok güzel, çok beğeniyoruz. E, inşallah devamı gelir bunun.
Peki şu an başvurularımız devam ediyor mu Mehmet hocam?
Başvurularımız devam ediyor. E, bu seçme değil, bu e, sporsal faaliyet anlamında bütün e, Kaman gençlerimiz gelebilir, katılabilir bu şey aktivitemize.
Yaş aralığımız var mı?
beş yaş, e, beş yaşından, altı yaşından on bir on iki yaşına kadar değil mi hocam?
on iki yaşına kadar
devam ediyor.
on iki yaşına kadar falan devam ediyor.
çocuklarımız ne yapacağız diye düşünüyorsanız aileler, anneler, babalar, futbola da aşıksa o çocuk mutlaka buraya gönderin. Buranın da bir hocam özel olduğu için bir maliyeti var tabii, değil mi?
Evet var.
Haftada sadece cumartesi, pazar günleri var.
Pazar bir, birer saat.
Birer saat.
Hı hı, birer saat.
Burada ileride tabii taktikler öğrenecekler. Burada hem de bir kaynaşma olacak kendi aralarında da.
Aynen. Bizim şu anda verdiğimiz zaten e, futbolun ilk eğitim aşaması.
Futbolu öğretiyorsunuz.
İlk aynen. Mec- mecbur öğrenecek işte Ee,
Kondisyon falan tutmaya ne zaman başlayacak bunlar?
onlar daha sonra.
İlk önce
Zamanla, hepsi zamanla.
Daha sonra.
Hepsi zamanla inşallah.
Yavaş yavaş oturtacağız. İyi bir jenerasyon da yakalarsak inşallah özel turnuvalara da götüreceğiz. Gerekirse biz kendimiz gideceğiz. Gerekirse becerebilirsek burada da yaparız. Var şu anda teklifler var ama çocuklarımız daha yeni. Biraz daha çalışalım.
dışarı gidebilirler mi? Bir spor kulübüne gidebilirler mi?
İnşallah, inşallah olursa niye olmasın ki?
Ümidimiz var mı? Evet, bir Kaman'da
Örnek.
Bizimki kulüpsel faaliyet.
çocuğu he,
Bizimki kulüp, kulüp bizimki. Ee, çocuklarımız ileriki zamanda U on üç, U on dört, U on beş gibi kategorilere ayırıp maçlara çıkaracağımız zamanlar olacak.
orada seçmelerde göze takılırlarsa gidecek diyor.
Tabii. Tabii ki, tabii ki ileriki zamanlarda inşallah e, Kaman gibi yerde neden olmasın bazı gençlerimiz.
Nuri Şahin vardı. Kamanlıydı. Şu an teknik direktördü Antalyaspor'da mesela.
Evet.
Evet.
Kendi hemşerimiz Savcılı'lı zaten o da. İnşallah onun gibi şöyle güzel yerlere gelir çocuklarımız da.
İnşallah.
Size başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Biz de size teşekkür ederiz. Buraya kadar geldiniz.
Rica ederiz.
Çok sağ olun.
Allah razı olsun. Değerli izleyicilerimiz, sportif faaliyetlerde çocuğumuzu göndermek istiyorsanız cumartesi pazar günleri özel bir yer burası.
Çok sağ olun.
Çocukların futbol üzerine gitmesini istiyorsanız burada Mehmet Kaya'ya geleceksiniz. Burada başvurunuzu alacaksınız. Çocuğunuzu göndereceksiniz. altı yaşından on iki yaşına kadar, yani altı yaşındaki çocukla on iki yaşındaki çocuklar aynı yerde oynamıyor. Grup grup çalıştırıyorlar. Burada hocalarımız başvurular devam ediyormuş. Size yine ufak bir duyuru yapalım dedik. Hoşça kalın, dostça kalın. Neşet Ertaş ağam dediği gibi aşkına kalın.